Bu harika günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hastalıkları ve travmalarını konuşacağız. Skolyoz hastalığının asıl nedeni değersizliktir. Arada kalmadır, kendini feda etmedir. El ayak üşümesi de anne baba da yeterince sevgi hissedememiş çocuk çatışmasıdır. Yine aile içi adaletsizlik, yani annenin diğer kardeşe daha çok değer vermesi e, ve yine yası tamamlanmayan bir kayıp olabilir. Topuk dikeni yavaşlama ihtiyacı hissetmek, <clears throat> sürekli hayattan şikayet etmektir. M S hastalığı kendini değersiz ve güçsüz hissetme. Ee, bir de bu proje bebek olabilir. Yani proje amaç döneminde annesi babasını evde tutmak için çocuğu dünyaya getirmiş olabilir. Fibromiyalji yine bunun altında değersizlik, kendini savunamama, e, büyük bir acı yaşanmış da olabilir. Ve yine burada da bir yas sonlandırılması yapılması lazım. Hemoroid kendi çatışması, alan çatışması alanını kaybetmeyle ilgili problemlerdir. Ve yine hemoroidde de yas sonlandırması çok önemlidir. Sizin de bu tür hastalıklarınız varsa, bunların travmalarını bilmiyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Işık olsun, şifa olsun, farkındalık olsun.